Günaydın canım.
Günaydın.
Şöyle hızlı bir şekilde aracın içini bize anlat bakalım.
Tamam, buradan başlayalım. Devir saati, kilometre saati, benzin göstergesi.
Evet.
Hemen sağ sinyali yukarı kaldırıyoruz. Sol sinyal için aşağı indiriyoruz.
Farlarımız oradan yanıyor.
Evet, uzun farlarımız, selektörlerimiz de buradan yanıyor. Silecek buradan.
Silecek kolumuz.
Evet, araç içi aydınlatmamız burası.
Güzel.
Aracımız 6 vitesli, 5 ileri bir geri. Aynı şekilde 5 kapılı.
Evet.
4 yolcu kapısı, bir bagaj kapısı. 3 pedal var.
Evet.
Soldaki debriyaj, ortadaki fren, tam sağdaki de gaz.
Kaç fren var?
2 fren var, bir ayak, bir el.
Ayak freni. Evet.
Evet.
Dörtlüler.
Hemen şuradan yapıyoruz.
Evet.
Radyo, klima.
Hı. Soğuk sıcak. Fan ayarı, yön ayarı.
Bu da arka cam rezidansı.
Arka. Evet.
Buğulandığın zaman açıyoruz.
O da klimayı açtığımızdaki devreye giren düğmemiz. Kartlı bir araç.
Buradan başlatıyoruz arabayı.
Hemen.
Evet.
Bas bakayım kapansın. Söndü. Bas çalışsın. Bu şekilde. Sınavda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.